Sevgili Sinoplular, bugün burada pazar yerimizle ilgili ciddi sıkıntıların olduğunu sizlere duyurmak için geldik. Ve fiziki sıkıntılarla ilgili defalarca basında da gündeme getirdim. E, yapılması gereken çok şey var. Belediye başkanı olduğum takdirde bu sorunları biz çözeceğiz. Hanımlar olarak Sinop'un çehresini değiştireceğiz.
Evet, duydum. <laughs> Evet, haberim var.
Değiştirecek miyiz Sinop'un çehresini?
İnşallah. İnşallah.
<laughs>
Bir bayan oraya doğru dürüst alışverişe bile gitmez. Hepsi akıyor.
Fotoğraf belediye başkanı olmazsınız.
Yok.
Biz saraydan değil sahadan yöneteceğiz.
Ya vallahi.
Hep aynı fikirdeyiz.
Sağ.
Gönüller bir.
Sinop'u birlikte yönetelim diyoruz.
İnşallah, inşallah iyi olacak.
Komisyonlarla, ekiplerle. Oy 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 oy. Merhaba, merhaba, merhaba. Nasılsın oğlum?
İnşallah. Hadi bakalım Serpil abla. Vallahi bir de kadın gelsin değil mi?
<laughs> Bu sefer bunu dedik, kadınlar yapar dedik. Yapar mıyız Şükran?
İnşallah.
<laughs> Yaparsınız.
Hayırlı olsun.
Hadi kendinize iyi bakın.